Öf ya canım çok sıkıldı. Bari bir tane yapayım kendime. Ya piç komşu dün yine bitirmiş, bizim bütün kahveleri, neyse gidin de kahve isteyeyim. Neyse müzik açık çıkalım dışarıya, bir şey olmaz. Tak tak tak. Kapıyı aç piç komşu. Yo açmayacağım, yürü git. Lan aç piç komşu. Komşu, yo açmayacağım, git kendi kahveni. Kendin al haha. Sevdiğim ebeni komşu bebek gel buraya, işimiz var seninle. Git ağla şurada.
Bebek, okay abi o x bend he.
Alayım da şu iksiri kapıyı patlatıp kaçacağım. Şu kırmızı iksiri alayım oldu şimdi. Piç komşunun kapısı patlatıp kaçacağım hi hi. Bebek iç şunu. Aa patlattım kaç aa aha. Komşu. Lan gel buraya. Bok görürsün komşu, kapıyı kapatayım kaçayım.
Buraya kadar izledin abone.
S C S C S olup atar mısın? Devamı on beşte.